Çalışıyorduk.
Babamın bizi, bizi düşürmen için yaptıklarını anlatsana.
Çocuklarımız için tabii ki. Efendim?
Babamın bizi düşürmen için yaptıklarını anlat. Artık bugün bütün eteğinizdeki taşları çıkarıyorum.
Evet ben... E, evet. Evet, çok doluyum biliyor musunuz?
Anlat anne, korkma.
İnanın çok doluyum. Benim çocuklarım dört buçuk aylık hamileydim, ikizdiler. Onları düşürmem için Almanya'da yasaktı çocuk aldırmak.
Hep sıkılacaksın diye korkuyorum.
Götürdü kapı kapı gezdirdi, aldıramadım. Beni ormana götürdü, arabanın arkasına bağladı, sürüdü. Çocuklar düşsün diye. Oğlum.
Anne, beni dinle. Hep ben dinledim. Çocukken annem baban nerede dedikleri zaman ben kaç kere annemin babamın nerede olduğunu söyleyemedim. Çünkü babamın nerede olduğunu bilmiyordum. Kimse bana bir şey sormadı. Sakın cevap verme anne, ne olur cevap verme. Ben bugün konuşayım, bugün her şeyi dökeceğim. I'm cleaning my closet. Eminem'in şarkısında dediği gibi bütün dolaptaki kirlilerimi, her şeyimi açıklayacağım artık. Yeter. Çünkü ağlayarak açıklayacağım. Ağlamayana bakmıyorlar çünkü. Baştan başlıyorum. Bana uyuşturucu kullandım mı dediler. Hayır dedim, kullandım. Ama zehir verseler içerdim. Siyanür verseler içerdim. Eğer ki çocuklarınız zor durumdaysa, bir rehbere ihtiyacınız varsa benden iyisini bulamazsınız. w w w nokta atilla tas nokta com'a girin, bana, bana ulaşın. Her şeyi biliyorum. Ama bende gelen sırlar mezara kadar benimle gelecek.
Bir travmatik bir durum.
Psikolo tabii psikolojik bir durumdur.
Psikolojik bir durum. İyi ki buradasın.
Boşalsın, konuşsun, boşalsın.